Herkese merhaba arkadaşlar. Havalar yavaş yavaş ısınmaya başladığına göre tatlı bir serinlik veren dondurmayı evimizde yapma zamanı gelmiştir. Bir tencereye bir litre sütü aktarıp ocakta kaynamaya bırakın. Bu esnada ise derin bir kap çıkarın ve içine iki adet yumurta kırın. Şimdi ise üstüne bir paket vanilya ekleyin. Salebinizi ekleyin ve ardından bir su bardağı kadar şeker ekleyin. Ve şimdi ise çırpmaya başlayacağız. Çırptıktan sonra elde ettiğimiz karışımı kısık ateşte kaynamakta olan süte yavaş yavaş ekleyip çırparak karıştırmaya devam edin. Ve karıştırmaya bir on dakika daha devam ediyoruz. Karışımımızı derin bir kaba aldıktan sonra çırpıcı yardımıyla soğumasını bekleyeceğiz. Serçe parmağımızı yakmayacak dereceye gelene kadar çırpmaya devam edeceğiz. Ve karışımımızı soğumaya bırakıyoruz. Her bir saatte çıkarıp tekrar karıştırıp tekrar koyuyoruz ve bu işlemi toplam üç kere devam ettiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın.